Hababam Sınıfı yediden yetmişe herkesin severek izlediği bir komedi filmidir. Film bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çekilmeye başlanmıştır. Hababam Sınıfı altı adet seriden oluşmaktadır. Bunlar sırasıyla şöyle: bir. Hababam Sınıfı serinin ilk filmidir. Oyuncular ve canlandırılan karakterler. bir. Akil Öztuna. Filmde ilk başta adı Lütfü Hoca olarak geçmiştir ama serinin ikinci filminde, yani Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı filminde isminin Akil Öztuna Akil Hoca olarak değiştiğini görürüz. on sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Tosun Paşa filminin çekimleri esnasında deveden düşerek iç kanama geçirmiş ve vefat etmiştir. Öldüğünde yetmiş bir yaşındaydı. iki. Kemal Ergüvenç filmde Kemal Hoca karakterini canlandırmıştır. bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucu elli dört yaşındayken vefat etmiştir. üç. Adile Naşit filmde Hafize Ana karakterini canlandırmıştır. Adile Naşit film serisini tamamladı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında elli yedi yaşındayken kalın bağırsak kanseri sonucu vefat etmiştir. dört. Ertuğrul Bilda filmde Külyutmaz Necmi'yi canlandırmıştır. bin dokuz yüz doksan üç yılında vefat etmiştir. beş. Feridun Şavlı filmde Domdom Ali'yi canlandırmıştır. bin dokuz yüz doksan beş yılında kırk iki yaşındayken vefat etmiştir. Ölüm nedeni kalp krizidir. altı. Ali Şen. Ali Şen serinin ilk filminde coğrafya hocasını canlandırmıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında geçirdiği beyin kanaması sonucu yetmiş bir yaşındayken vefat etmiştir. Ali Şen aynı zamanda ünlü oyuncu Şener Şen'in öz babasıdır. Şener Şen aynı zamanda serinin ilk filminde Tulum Hayri'yi ve Kapıcı Veysel'i seslendirmiştir. Serinin diğer filmlerinde ise Badi Ekrem karakterini canlandırmıştır. bin dokuz yüz kırk bir yılında doğmuştur ve hala hayattadır. Şu anda seksen üç yaşındadır. Hakkı Karadayı serinin diğer filmlerinde Kapıcı Veysel'i canlandırmıştır. bin dokuz yüz seksen iki yılında vefat etmiştir. Sıtkı Akçatepe filmde Paşa Nuri'yi canlandırmıştır. Filmde de anlattığı gibi Sıtkı Akçatepe gerçekten de Kurtuluş Savaşı gazisidir. bin dokuz yüz seksen dört yılında vefat etmiştir. Öldüğünde seksen beş yaşındaydı. Ayrıca Sıtkı Akçatepe, Halit Akçatepe'nin gerçek babasıdır ve oğluyla rol aldığı ilk ve tek filmidir. Muharrem Gürses bin dokuz yüz doksan dokuz yılında vefat etmiştir. bin dokuz yüz on iki yılında doğmuştur. Filmde Paragöz okul müdürünü canlandırmıştır. Kemal Sunal filmde İnek Şaban karakterini canlandırmıştır. Hababam sınıfının sadece dört serisinde rol almıştır. Hababam sınıfı dışında Salak Milyoner, Köyden İndim Şehire, Tosun Paşa, Süt Kardeşler, Kapıcılar Kralı, Kibar Feyzo, Bekçiler Kralı, Goy Kralı, Yalancı Yarim, Şabanoğlu Şaban, Şabaniye, Şaban Pabucu Yarım, En Büyük Şaban, Dokunmayın Şabanıma, Propaganda, Koltuk Belası, Abuk Subuk Bir Film gibi birçok filmde rol almıştır. Toplam seksen iki filmi vardır. Kemal Sunal üç Temmuz iki bin tarihinde Balalayka filminin çekimleri için bindiği Trabzon uçağında elli beş yaşındayken vefat etmiştir. Cem Gürdap filmde Tulum Hayri'yi canlandırmıştır.
on bir Eylül iki bin yedi yılında beyin kanaması geçirerek vefat etmiştir. Bazı kaynaklarda ölüm sebebinin kalp krizi olduğu da söyleniyor. Tarık Akan filmde Damat Ferit karakterini canlandırmıştır. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında doğmuş, iki bin on altı yılında vefat etmiştir. Öldüğünde altmış altı yaşındadır. Bazı kaynaklarda bu altmış yedi olarak da görülebilir. Halit Akçatepe filmde Güdük Necmi karakterini canlandırmıştır. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında doğmuş ve iki bin on yedi yılında vefat etmiştir. Ölüm nedeni kalp krizidir. Öldüğüne yetmiş dokuz yaşındaydı. Münir Özkul filmde Kel Mahmut karakterini canlandırmıştır. Hababam sınıfının beş filminde de oynamıştır. Münir Özkul bin dokuz yüz yirmi beş yılında doğmuş, iki bin on sekiz yılında vefat etmiştir. Ölüm nedeni K O A ve demans hastalığıdır. Ayşen Gruda. Ayşen Gruda filmde üç farklı role bürün-, bürünmüştür. Bunlar sırasıyla şöyle. İlk filmde bilgi yarışması sunucusunu canlandırmıştır. Hababam Sınıfı Tatilde filminde Ayşe'yi canlandırmıştır. Ve son olarak Hababam Sınıfı Güle Güle filminde Melahat karakterini canlandırmıştır. iki bin on dokuz yılında yetmiş dört yaşındayken solunum yetmezliği sonucu vefat etmiştir. Tuncay Akça Hababam Sınıfında Bacaksız'ı canlandırmıştır. iki bin yirmi dört yılında vefat etmiştir. Ölüm nedeni kalp krizidir. Ölüm tarihi on yedi Ağustos iki bin yirmi dört. iki. Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı. Bu film de yine bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çekilmiştir. Filmde Şener Şen bu sefer Badi Ekrem karakterini canlandırmıştır ve serinin diğer filmlerinde de oynamıştır. Semra Özdamar bu filmde Semra Hoca'yı canlandırmıştır. Filmde edebiyat hocasıydı. üç. Hababam Sınıfı Uyanıyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çekilmiştir. Bu filmde Şevket Altun'un kadroya dahil olduğunu görüyoruz. Filmde kimyacı Şevket Hoca karakterini canlandırmıştır. Hababam Sınıfı'nın diğer serilerinde de rol almıştır. Ahmet Sezerel filmde Çalışkan Ahmet'i canlandırmıştır. Şu an kendisi hala hayattadır. Hababam Sınıfı Tatilde bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında çekilmiştir. Bu filmde Avni Yalçın, Ayşen Gruda, Filiz Bozkurt, Sevda Aktolga ve Sevtap Ferdal gibi isimler de yer almıştır. Hababam Sınıfı dokuz Doğuruyor. Serinin beşinci filmidir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında çekilmiştir. Bu filmde İlyas Salman, Perran Kutman gibi birçok oyuncu rol almıştır. İlyas Salman bu filmde Bilo Ağa karakterini canlandırmıştır. Hababam Sınıfı Güle Güle serinin son filmidir. bin dokuz yüz seksen bir yılında çekilmiştir. Bu filmde Hüseyin Kutman, Mehmet Ali Erbil, Cem Özer, Savaş Dinçel, Yaprak Özdemiroğlu, Fulya Özcan gibi isimler de yer almıştır. Ergin Orbey Hababam Sınıfı'nın dört filminde de üç filminde de rol almıştır. Rol aldıkları rol aldığı Hababam Sınıfı filmleri Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı, Hababam Sınıfı Uyanıyor ve Hababam Sınıfı dokuz Doğu, e, Hababam Sınıfı Tatildedir.
iki bin on iki yılında vefat etmiştir. Ayrıca birçok filmde yönetmenlik de yapmıştır. Filmde müfettiş olan Hüseyin Şevki Topuz'u canlandırmıştır. Hababam sınıfındaki delirmiş halleriyle aklımızda var olmaya devam etmektedir. Videomuz burada sona eriyor. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenebilir, arkadaşlarınızla paylaşabilir, video hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hababam sınıfı oyuncularından ne yazık ki çok azı hayata, ne yazık ki çoğu vefat etti. Vefat edenlerin hepsinin mekanı cennet, makamı âli olsun. Rabbim onlara rahmetiyle muamele etsin, taksiratını affetsin. Yaşayanlara da uzun ömür versin. Hoşça kalın.